Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer dündeki videomuzu izlediyseniz baştan sona kadar aktarmalık yaptıysanız, böyle hemen basıp basıp ilerlediyseniz o zaman neyin olduğunu anlayamazsınız. Bugün ustalarımız geldi, yatak odamıza dolap takılacak. Dün kardelen camı sildi. Ondan sonra hazırlık olsun diye ben de
İyi misin?
Birden boğazıma bir şey gitti kız.
Su var burada, vereyim mi?
<coughs> Bıçağı getir.
Şimdi iş var anne. Sonra. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe.
Espri de kötüydü diyemedim, gitti. Perdeyi de attım makineye. Hava bulutlu. Mecburen perde çıktı mı takmak zorundayız. Daha dolap da takılmadı. Haliyle yeniden dolap silinecek, süpürülecek. En iyisi dedim ben de kırışmadan dedim. Şuraya üzerine artı veren diye. Şöyle bağlayan telimi iyicelen. Vallahi iyi oldu bu. Bir daha gittim de bir daha alacaksın uşağı. Onu duyuyorsun. Züccacıya gittim mi? Kardeşim bir de mandal alınacak bizim. Geçen aldığımız mandallar bizim çok çirkin düşmüş ya.
Kalitesizmiş evet, ben de beğenmedim.
Çıkı çıkıverdi şeysinden açıl açılıverdi.
Aynen.
Sabahleyin ıspanağımda geceden doğradım, müdüm yıkadıydım. Peynirini de kattım, lorcunu da, baharatını da. Onu eşim fırına götürdü. Fırıncıyla da arkadaşıyla da konuştum. 1,5 gibi dedim alırız durumu göre. Çünkü köy yerinde pide yaptıran çok oluyor. Bir de köyümüz büyük, çalışan oluyor, giden usta pide yap, yemeğe giden oluyor. Onun için haliyle de sıra olmuş oluyor. Ona göre kim olsa bile hamurunu ayarlayacak. Bir de dolaptan besime çıkaracağım. Ustalar 3 kişi gelenler. Onlar yesinler de bize kalmazsa kalmayasın varsın. Vallahi eşim kaygıda, kaygıda olacak bir şey yok. Ne konuda derseniz içerideki dolaplar çıktı. Onlar haliyle bir kenara konacak bir şey değil. Bir de onlar kırılacak. Kaynım da dedi yenge zobada yakarsan bu zobaya doldurur dedi. Mecbur tandırda artık değerlendireceğim. Burada da yakabilirim. Dün de gece burada oturduk. Pellap vardı. Sonradan Nazan geldi. Masamın ve sandalyemin şıklığına bakın. Ne güzel. Biri beyaz, biri mavi. Orada dursun onlar kardelen.
Bence de dursun.
Değil bir gelen olduğunda bir hamur iş yapar, onu oturuyoruz. Bir misafir geliyor yere oturacağına orada kahvesini içer.
Ben çıkan dolaplara bakmamıştım, dışarıya daha doğrusu.
Heh. Kesilmiş oğlum onları sök de daha içeri götür. Onu da arkasına geçir. Kompresörü.
Bu beyazlar takılacak olanlar, kahverengiler de çöp.
Sana ne var evladım ben diye.
Onlar da mecbur kırılacak işte.
Ya bırak yani.
Şimdi öğlen vakti oldu. İçi zaten saatler önce annem fırına göndermişti babamla. Ve yenice de fırından pideler geldi. Ispanaklı. Şimdi annem içini de gösterir size. Biz genellikle tek defa kesilmesini istiyoruz pidelerin. Sofrayı da hazırlamış.
Tarkan'ın küçük borcam bizim. Cam.
Yani anlamadım.
Borcam.
Ay meyveler var onda.
Borcam mı? O zaman şunu da atıversin mavi şeyi.
Şunun arkasında.
Şimdi reçel koysam, hani ekmek yenmeyeceği için, pide olacağı için hadi dedim onu şu olmasın. Pidelerimiz de gerçekten güzel gözüküyor.
Ne yapıyoruz?
Aha bir isme ısıdığım da.
3-4 dakikaya hazır baba. Zaten sofra bezi kasnağa götürdüm. Çay da sobanın üzerinde.
He.
Sadece peksemede ısınması var işte.
E bir de mi oldu? Niye semetten mi iş yapıyor?
Olsun yerler diye.
Sen sofra mendil kasnağı döktün mü?
Götürdüm.
Onu çok sobanın yanına koymuşuz. Azıcık ortaya çekiyor.
Tamam düzeltin madem.
Ha, o zaman ayarlayasın. Ben bunu ısıdan da getirene de.
Sabahtan beri daha hiç girmemiştim yatak odasına. Şimdi girdim ve gövdesi takılmış. 3 kişi geldiler. Tabii ki bunun da öncülüğü var. Hızlı ilerliyorlar bakalım ustalar. Şimdi bu arada yemek yiyorlar. Burada bir tane alet var. Ne olduğunu da bilmiyorum. Pıs diye ses çıkarıyor, sanki açık kalmış bir tüp gibi. Bu yüzden korkuyorum açıkçası. Buna ne yaptıklarını da bilmiyorum. Evet, şöyle uzak çekimden almıştım. Güzel olmuş ya. Dün anne videoda demişti ki şuralar yüksek ya bayağı, hani 2 tane yastık, 3 tane yastık konulabilecek şekilde. Bizim de yüklüğümüz olduğu için oralara yastık yorgan koymamıza gerek kalmaz. Bu yüzden büyük olursa mesafesi raf attırırım, kıyafet koyarım diye düşünüyordu. Ki bence öyle yaptırır çünkü oldukça geniş. Yine buraya raf attırılacak. Yine buralarda raf olacak. Şuraya çekmece. Bunlar da hep askılık. 4 tane askılık bölümü olacaktı. Aslında şuraya açardım ya. Belki şimdi açmayayım, yeni falan takılmıştır. Şuraya da işte şifonyer gelecek. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İç dizayn konusuna gelince ustamız bize bir fikir yöneltti, çizdi. Biz de beğendik. Öylelikle bu şekilde oldu. Biraz da bir karıştan fazla mı? Bakalım. Bir karıştan fazlaymış benim karışıma göre. Bu taraf daha ensiz oldu.
Ustalarımızın biri bizim Toraman'dan korkmuş. O da malum ayağı dolandığı için Toraman'ımız damda mahkum bugün. Daha da parçalar var yukarı gelecek. Şurada da ayna var. Tam o da yukarı çıkar. Yine orada da bir tane ayna var tongaların üstünde. Ama bize bir tane ayna olacak diye biliyorum ben. Bu kapağı değil, orta kapağı ayna olacak da. Yine de kaktıralım mı? Merak ettim. Ha, burası elbise asmak için. Allah gidiyor vallahi. En iyisi geri kapatayım ben. Oldukça askı bölümü uzun diyecektim. Demez olaydım.
Ustalarımız gitti. Mal saatimde geldi. Biz de analı kızlı işleri koyulduk. Kardelen camı sildi yeniden. Ben de perdeyi taktım. Yatağın üzerindeki örtüleri değiştirdim. Onları hallettim. Çünkü silmeyi yetiştiremeyeceğiz. Onu da galiba yarın edebilirsek yarın edeceğiz. Şuraya da silikon mu deniliyor? Onlardan yapıştırdıkları için ne olur içine göçer. Emek boşa gider hesabı. Şimdi sizlere şöyle bizim biraz ev eğimli eskiden yapıldığı için biraz zor duruyormuş. Şu kayganlı olduğu için sürgeçli. Onun için bura bir tane boydan askılık kardeleni ben buraya kiralayacağım. Çamaşırlar değil mi kardelen?
Evet. Elbiselerimi buraya getireceğim çünkü.
Ha, iki tane burada da çekmece var. Kardelen günlüğü kaç para olsun o zaman?
1. 1 TL uyumlu anne iyidir.
İşte bu nasıldı? İki tarafı açılması.
Senden tarafa.
Ha, bu yana açılmayacak bu.
Evet öyleymiş.
Burada alt üstü yine askılık olacak. Benim işte kafam karıştı. Aslında çamaşırlık mı olsun dedim. Çoğu insan da dedi ki askılığı arasın dedi. Asmaya daha iyi olur dedi. Burada aynı bir şekilde yine bir askılık. Altı iki çekmece. Üstü yine çekmece yaptırdım. Aslında en iyi aslında benim yer alıverecekleri.
Ben açıvereyim bir saniye. Dur.
Buraya da raf yapılacak. İkişer tane.
<laughs> Yalnız o kadar derin ki bir tane çocuğu oraya otursak oturacak. O kadar geniş orası.
Şöyle kapatalım. En çok hoşuma giden bu. Buraya kadar olsaymışmış bizim kapı böyle. Kapanma payı olduğu için açılma payı. Bu biraz ensiz oldu.
Yok anne bak ensiz diyorsun ama normal dışarıdan aldığımız dolaplardan daha geniş.
1, 2, 3, 4, öyle mi?
Bak.
5, 6 tane.
Kolumun yarısından fazlası giriyor.
6 tane bölüm, 6 da yanında bölüm. Aynı şekilde buraya yine bu şekilde bölüm olacak. Birer tane daha raf atıverecekler.
Bir de buraya biz haricen de çekmeceli bir tane en 1 metre boy 1 metrelik de dolap yaptırdık. Üstü biraz ince. Mesela makyaj malzemesi, avır zıvır malzemesi diyen gibi onlar konacak. Pek de kullanırım ya öyle şeylere. Şöyle geniş olsun dedim. Hani yeri göre kazak gibi, pantolon gibi yeri göre gerektiğinde yazma, namazlardır, o şekilde çoraptır vesaire şeyler. Bu şekilde işte çekmecelerimiz. İyi oldu. Biraz deve zömbüldeği gibi oldu ya.
Yok yok, güzel. Benim şifon yerimi çekmecesi şuraya kadar açılıyor mesela.
Yapacak bir şey.
Şöyle bir genişliği yok.
Baban senin onu baktırıveren diyordu.
Unuttuk.
Öyle kaldı. İyi kötü buradan çıkan çamaşırları yarı Kardelen'in odaya koyduk, yarı oğlumun odaya koyduk. 2 gün hallederiz galiba, ondan sonra ele divemiş gibi olur. Benim sözüm var ya. Senin şurası şöyle tepesi açılıyordu değil mi?
Aynen.
Şimdi ben kalanı hallederim. Malları inin. Sağ olsun kaynım da iyi garıverdi.
Bura mı?
Korktu mu?
Gel buraya. Lan oğlum bana değil buraya geleceksin lan. Bak.
Abi yazık ya. Ay çok korktular. Hadi gel.
Elinden korkuyor. Gel oğlum buraya.
<coughs> Gel Kirli. Gel. Heyecanlanıyor. Kendisini görünce koşup gidiyor. <laughs> Bu da annem bile yatak odasından çıkan komodinin aynası. Ustalar burada malzemelerini kesmişler. Ben de buraya süpüreceğim. Annem de şimdi sağıma girdi.
Gel.
Hele onları şekil çekten kovalan gidin oldu mu?
Öyle yapacağım. Hı hı. Yavaştan gidiyor abi. Hem seninle oynamak istiyor.
Bak kim var burada?
Aynada kendini gördüğü anda kaçıyor.
Öf, tavuklar yedi ya.
Kıyamam ya.
İbo yukarı çıkarken şunları çıkarıyor ikisine.
Niye?
İki tahtaları. Öteki evin yanı duvarı koy onları.
Şunlar. Bunlar annem ustalara kestirmiş. Altına da ayak yaptıracak. Ondan sonra bu tarafını değil de diğer tarafını kullanacağız.
Onları şimdiden götürüyor iki yana kardelen.
Yani şu tarafını.
Oğlum kedi medi değmeden alıyor onları. Babacığım kedi değmeden alıyor.
Evet, buraya süpürdüm. Biraz taşın arasındakiler kaldı. Onlar da yağmur yağdıkça geçer zaten. Bunların da canı sıkılmış. Bugün biraz çünkü saatlerce, hatta biraz değil epeyce bir süre işte. Toraman damdaydı, kirli de bağlıydı. Çünkü burada malzemeler olduğu için. Toraman kendisinden korkmuyor da Kili korkuyor.
Evet, işlerimizi hallettik. Bu defa da gezmeye geldik. Her zaman tabii ki iş iş olmuyor. Sercan abigile geldik, Gülçin ablagile. Yine de tekrardan hatırlatmak istedim. Kendileri Ekim ayında evlenmişti. Daha önce evlerine gelmiştik ama düğün olduktan sonra ilk defa geliyoruz. Biraz kalabalığız. Babaannemgil var, halamgil gelecek. Yine işte Nazan ablagil var. O da görümce oluyor. Bu arada komşumuz Nazan abla değil. Hep bunu karıştırıyorsunuz. Bir akrabamız Nazan abla var. Bir de komşumuz Nazan abla var. Gülçin ablanın eline koluna sağlık. Yani görüyorsunuz maşallah epey bir hazırlanmış. Pasta yapmış. Gülçin abla bu neli?
Bu muzlu, çikolatalı.
Muzla. Zaten elinin marifetini de biliyoruz, hatırlarsınız.
Daha önceden verildik.
<laughs> Evet, Zini de çeşit çeşit hazırlamıştı.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu da marmelatlı kurabiyeymiş. Yine dondurmalı ve bunlardan hiç tatmadım daha önce. Eminim ki tatları da güzeldir. Börek var, yaprak sarması var. Onu da göstereyim sizlere. Böyle işte. <laughs> Bu arada erkekler içeride oturuyor. Bizler de bekliyoruz bakalım. Daha gelecek misafirler var. Şimdi Gülçin abla kahveleri yaptı. Annem de buraya seyire gelmiş.
Bunlar şekersiz değil mi?
Değil mi?
Ha, şekersiz aynen.
Allah razı olsun, gelinimiz de her şeyi hazırlamış. İyi ki tok karnına gelmedik.
Evet, biz 2
Uyardım ya sizi.
Vallahi öyle.
gibi çay içtik annemle.
Doğru.
Ustalar yedikten sonra.
Yine de 3 yoktu değil mi içtiğimizde?
Yoktu, hayır.
Sonradan galiba atıştırmadık ama şunun tadını çok merak ediyorum. Görünüşü çok güzel. Dondurma şeysi
Dondurmalıymış.
Dondurma kurabiye, ha, damla çikolatalı.
olan değil mi kurabiye? Ama çok güzel gözüküyor.
Pardon, adı dondurmalı ama kendisi dondurmalı değil.
Değil.
Şeymiş, damla çikolatalıymış.
Dondurma koyucuyla
Ha,
Ha
yapılıyor o
kaşığınla.
evet.
yüzden. Adı öyle.
Ama görünüşü çok güzel. Şu da herhalde reçelli.
Aha, marmelat reçelli.
Aynen.
Allah razı olsun. Şimdiden elin koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Halan gelemedi değil mi? Ses geldi.
Şimdi Sercan abi onları karşılamaya gitti.
Bu taraf Gülçin şeye bakıyor değil mi? Hatice halamgilin eve doğru bakıyor. Sizin bu taraf değil mi?
Ha, şuradan görünüyor annemlerin de.
Yan o zaman bizim o girilen boşta oluyor yalı.
Evet.
Değil mi?
İşte apartmanın tam giriş katında Gülçin ablagilin ışıkları görünüyor. Dedim ya 3.
O zaman aşağıdaki dibindeki de o zaman şey mi?
kattaki diye.
Fırın kent değil mi?
Evet.
Fırınkent hemen altımızda.
Kahveler içildi. Sıra artık ikramlarda. Tekrardan yine Gülçin ablanın eline koluna sağlık.
İkisi de oldu mu çayın abla?
Aha, ikisi de olacak.
Tabi böyle yerlerde ne oluyor? Büyükler oturuyor, kızlar da hizmeti yapıyor. Gerçi zaten Gülçin abla her şeyi hazırlamış. Masa hazırdı geldiğimizde, biz sadece servisi yaptık.
Kalabalık olduğundan iki yere bölündük. Çoğu orada da düğün CD'si izliyor. Biz de burada oturacağız gençlerle birlikte. Kendimizi gençler grubuna katıyoruz şimdi canım.
Tabii.
Değil mi?
İçeride büyük olarak Sıtık halam var, babaannem ve halam var.
Yaş, orta yaştan yanında oturduk mu orta yaşlarda oluruz. Gencinden genç oluruz. Çocuğundan çocuk oluruz. Önceden çocuklarla oyuncak oynamayı pek severdim. Bir de onlarla ekmek yemeyi çok severdim. Babam çocuklar gence onların yanına oturduk muhakkak. Neden öyle oluyordu ki? Çoğu insan da öyle olur Kardelen.
Bilmem.
Sizde olmuyor mu?
Ben de küçük çocuklarla yemek yemesini severim bir toplulukta, misafirlikte falan.
Onlar payı daha tatlı mı dedik. Onlar yemiyordu. Biz mi çok yiyorduk ki?
Olabilir.
Çocuklarla yemek yemeyi çok severdim dedim önceden.
Ha.
Burcu geç sen.
Değil mi? Şimdi arkadaşlarım ertesi gün oldu. Ne olmuş? Yani biz ikinci güne devam etmiş oluyoruz. Sağ olsun Kardelen'im, yeğenim Yağmur da geldi. Üçümüz el birliğiyle yaptık. Pek ben fazla silmeye geçmedim. Onlar halletti. Şöyle Kardelen'den Yağmur bunları hallettiler. Şöyle gizliye altı en sevdiğim zaten şalvarlarım. Bunlar da gündeye. Bana kalsa ben döşerken bu rafa bir tane daha sıkıştırdım kenarına. Kardelen dedi anne en gücü dolapta yerin var diye. Eşime de sadece buraya kondurabildik. Haliyle
Tişörtlerini de yukarı tarafa koyduk.
mesela gecelikleri o şortman takımlarını buraya çekmecelen içine koyduk. Onları da böyle ayarladık ki iyi oldu bu yönden. Saat de epey oldu. Bu niye açılıyordu Kardelen?
Camdan tarafa.
Burada benim. Buraya da gizlileri, gömlekleri, altı aynı şekilde pantolonları. Buraya da yer olduğu için tişörtleri astık. Alışmadık. Derler ya, bir söz vardır. Gerçekten öyle, sürgeçli dolap alışkın olmadığından. Burada da gizliye giydiğimiz ceketleri, çantadır, pantolondur. İşte onları da asıverdik. Daha Kardelen boydan elbiselerini asacağız. Buraya da değerlendireceğiz. Kardelen çünkü bu dolaba güveniyor. Buraya korum diye. O şekilde buraya da ne koydum ben? Gizli tişörtleri koydum. Günde giydiğim altı çekmece olduğu için. Yedi şifonyer mi? Onu da döşedik, doldurduk.
Hı hı.
Çorabıdır, çamaşırıdır diyen gibi. Artık diyen gibi neden diyorsun alışkanlık hale gelmişizdir.
Ne bileyim.
Kaç kat yerleri siliyoruz, süpürüyoruz. Ayağımızdan terliğinden hareket ettiğimiz için yeniden olmuş oluyor, toz oluyor.
Kahvemizi içtik. Bu defa da karnımızın acıktığını fark ettik. Evde de tost malzemesi vardı. Pratikçe akşama da yemeğimiz olmadığı için dedim en iyisi tost yapalım. Babama da ekmek aldırdık. Hemen ekmekleri anneme dildireyim ben. Şunları ilk önce bir şeyden çıkarmam lazım. Bir saniye anne.
Ha.
Şu an kameramanımız da Yağmur abla.
Hep beraber tostumuzu yiyeceğiz. Ondan sonra herkes işinin başına dağılacak. Abim Uşak'a gidecekmiş.
Ben ne için? Ekmekleri kesiyorum.
Evet. Ondan sonra benim bugün arkadaşımın nişanı var. Ben onun için hazırlanacağım. Dünkü yatak odasından çıkan gardıropları vardı ya, aşağıda duruyordu. Babam onları kesecekmiş. Daha doğrusu makine bulamadığı için parçalamayı düşünüyor.
Yarım yarım ediyorum.
Ben yarım yarım.
Evet, yarım yarım.
Abin diye baban da ben kendim şey yapayım ama. Küçük edi amana.
Derya.
He haydi.
Aşortman nerede ben?
Geliyorum ben dur. Babamla ben bir şey demez.
Evet. Hep öyle olur zaten. Bu kadınlar evin kurtarıcıları bence.
Şimdi eniştem dolabın düzenini de bilmiyor ki. Adam tabii ki soracak.
Doğru. Aynen. Yağmur ablam dediği mantıklı. Hı.
Bir hafta kardelen Perihan der artık o.
Şuradan bir sucuk düştü.
Şu nerede, bu nerede?
Vallahi öyle olur.
Yiyecek gelince çıkıyordu kardelen.
Öyle mi? Beklesin bari.
He, şimdi aşağı getiriversek dedim köpeklerden yemeyeceğim. Günah girmeye.
Biraz bugün tezgahın önünde bir karmaşıklık yaşandı, farkındayım. Çünkü sucukları pişirmeye başlamıştık. Ekmekler geleseye kadar dedik. Salça tahtasında falan uğraşmayacağım. Böyle elimle kesivereceğim. Bu da yamuk olacak ya. Şuraya geçeyim ben.
Ver ver. Ver sen ne edeceksin?
Al bakalım.
Şey mi edeceksin?
Aynen kesilecek de anne.
İkiye bölsem de kessem, şu şekilde yapsam olur mu?
Olur. Zor olacaksa nasıl kolayına gelirse öyle yap.
İnce ince. Pek tost yapmayı sevmem. Yemesini severim ama geçen günü espit mantarından yaptık. Güzeldi.
Hadi canım.
Şuraya koyayım mı?
Olur olur koy.
Yağlı turşu getirdim de. Ondan çıkarıver.
Teyze geçen günü ben espit aldım.
He.
Kilosunu kaça aldım ben onun?
Biz 60 aldık.
Sen?
50'ye mi 40'a mı ne aldım ben?
Oo, sen iyi almışsın.
Aynen.
Tavada ben doğradım teyzem de şey edeceğim.
Biz de fırına verdik.
Fırına verin. Kendim şeyde yapayım. Kuzine de yapacağım pideyi. Bir de 2-3 kardelen hemen yiyiverem diye tavada şey ettim tereyağlı.
Ben Yağmur abla normalde espiti yemezdim. Annem şöyle tavada kızarttı, sonra ekmeğin arasına koydu. Sade koyduk, başka hiçbir şey koymadık. Zaten videoda da gösterdik. Ama çok lezzetliydi ya, ben çok beğendim.
Ben yiyorum. Güzel oluyor bayağı.
Vallahi yemek lazımmış.
Kardelen yetecek mi? Boya yapayım mı daha?
Yeter yeter. Yetmezse dileriz.
Şuraya koyayım da.
Şimdi yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Gerçi yemek değil de tost kahvaltı türü. İçecek öyle. Babam da bunları kırmaya başlamış çoktan. Makinenin sesi geliyor. Süt makinesinin, annem sağıma girmiş. Biz de şimdi Yağmur ablamla bahçeye geçeceğiz. O da yeşillik kazacağız. Sonra ben hazırlanmaya başlayacağım. Evet Rıfkı, seni de götüreyim mi nişana? Ha? Gezer geliriz. Ya da kirli mi götürürüm ben ya? Bir de papyon takarım ona.
Kaç gündür de biz de yeşillikten kazmıyorduk kendimize. Biz artık yarına kazarız. Babam şimdi bunu kenara ala koymuş, kırmamış.
Nerede o?
Çünkü kaz tavuk temizlerken ütüleme işleminde hürbüzde geçiyoruz ya, o zaman böyle şeyler tahta parçası lazım oluyor.
Yoruldum.
Yoruldun mu?
He.
Kolay değil baba. Makine bulsaydın kolay olacaktı da.
Makine de zor olur da.
Evet.
Çivili ya. Olur da o masa gibi şeyden olması lazım. Hizar.
Sen yanlış yaptın. Öğlen yapacaktın bunu.
He.
Abim evde varken o sana yardım ederdi mecburiyetten.
Ya ben tatil var geziyorum dedim ya. Kahveyan.
O da şimdi gitti. Bu sefer de iş sana kaldı.
Kahveyanla arkadaşlar salmıyor.
Doğru.
Ya. Ben tatil kızım.
Yağmur ablamı geçirdikten sonra tekrardan yukarı çıktım. Mutfağı topladım ve indim. Baktım daha vakit erken. Hazırlanmaya başlamayayım, en iyisi kardelen dedim.
Bunları var ya iki çuval çıkaram da tandırda kullanırız bunlara.
Ocak evine, yani çatıya.
He, Emin dedi bunları zobaya doldur dedi. Çatıdaki zobaya da yakabilirim. Hani biz yemek kuruyoruz da sonradan atıyoruz, ilave ediyoruz ya. Aydın şunu bir kere daha dedi. Çünkü yağmuru görse bunlar dağılır gider, erir gider.
Evet.
İçi sunta talaş gibi bir şey galiba bunun.
Babam şunları da ayırmış herhalde, 4 tane.
Ha ben ayıktırdım onları.
Onları ne yapacaksın?
Ya yok abi bir şey derken lazım olur. Hani gelip hamur işi değil ana. Ne diyeyim, tavuk temizlerken ütülerken altına konacak bir şey arıyoruz ya. O şekilde diye koydurdum.
Hı hı. Onları Bodrum'da yer var mı Bodrum'a koysan?
Saklı zaman nelere?
Onları.
Onları yukarı korum ben. Ya bu durumu kömür çuvalların üzerine koyacağım. Oraya da koyabilirim. Demin onu dedim. Saklı zamanı gelir zamanı. O zaman çatıdaki odunlara satacak yer ara dedik kırma sebebine. Aha 2 senedir neredeyse harcıyoruz. Çatıda azıcık bir şey kaldı. Aranıyor. Anam o kapını mı vurdum?
Ay toramamış, korktu.
Kusura bakma vallahi görmedim oğlum lan. Görsem edemeyin. Baban da bazen de büyük yapmış.
He? Babamın arkasından <laughs> konuşuyor büyük yapmış diye. Üşenmiştir kırmaya.
Demin dedim Aydın cennete giren derken dedim cehenneme adım atma dedim. Kırıyorsun sevabı dedim. 2'yi daha bölüyor dedim. Tamam diyor. Ondan sonra artık gün oluyor. Sallamıyor mu? Hemen çıkıyor bak.
Evet. Şu babamın vurduğu kısımlar aslında sobaya atılsa bir şey olmaz değil mi? Yağlı kısımları doldurur.
He bunlar şey şilalım oluyor galiba. Sobayı pat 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 eder.
Evet.
Zaten bizim soba dolmuş ya. Biz ele bakarak çok yakıyoruz. Bir de iki oda tarzını düşünün. Bir de evde nasıl oluyor? 3-4 tane kapı. Birini saymıyoruz. 3 tane kapı var. Bir de 3 tane cam oluyormuş köşedeki. Haliyle ısınacağız diyor. Ha öyle odun atıyoruz. Bir ara temizleyen bari evde.
Evet, artık bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.